Merhabalar dostlar, bugün 7 Nisan 2025. Peki ne oldu arkadaşlar? Türk Hava Yolları ilgili güzel bir haber geldi. Hisse resmen zıpladı zıpladı durdu. Şimdi haberimiz saat kaçta geldi? Saat 17'de geldi. 7 Nisan 2025 saat 17'de gelen bir haberimiz arkadaşlar. Ne diyor? Özel durum açıklaması genel. Habere bakalım. Pay geri alım programının başlatılması. Bakın hisse arkadaşlar, daha sonra yönetim kurulu bugün bir karar vermiş. Ne demiş biliyor musunuz arkadaşlar? 9 milyar TL'lik bir geri alım programı başlatacağım dedi arkadaşlar. Hemen bakalım, bakın şurada yazıyor 9 milyar TL. Diyor ki yapılacak ilk genel kurul toplantısında ekte yer alan pay geri alım programı teklifinin pay sahiplerinin onayına sunmak üzere ilk genel kurul toplantı itibariyle 3 yılı kapsayacak şekilde pay geri alım programı başlatılmasına, geri alıma konu edilecek azami tutarın ortaklığımıza nakit portföyünden karşılamak üzere 9 milyar TL olarak belirlenmesine, geri alınacak azami pay sayısının ortaklığımız çıkarılmış sermayesinin %1.7'siyle sınırlandırılmasına karar verilmiştir diyor. Peki arkadaşlar baktığımız zaman nasıl bir hareket yapmış? Bakın şurası arkadaşlar bu saatlik hareket. Bakın tam şurada, ama daha doğrusu 15 dakikalık bir habere bakalım harekete. Bakın saat 17 arkadaşlar şu hareketi yapmış. 305 lira dip noktası olan, tepe noktası da 313 olan bir mum yakmış arkadaşlar. Yeşil mum. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın en yüksek hacim de tam o saatte gelmiş ve hacme baktığımız zaman son zamandan arkadaşlar en azından son 7 bir haftanın diyelim yani hangi tarihten itibaren 3. ayın 25'inden itibaren en yüksek hacimde gerçekleştirmiş gözüküyor. Bakalım arkadaşlar bu hareket, daha doğrusu bu haberle beraber hareket devam edebilir mi? Hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.